Hoş geldiniz. Bugün irmikli, pudingli, çilekli çok güzel bir tatlı yapacağız. Hafif bir tatlı yapacağız. Bunun için size önce malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Ben tencereme, pişirme tencereme bir limon kabuğu rendeledim. Bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, bir paket vanilin, iki paket de muzlu puding ve yarım kilo da çileğimiz var. Şimdi tencereme ben ilk önce sütlü irmiğimi yapmak için vanilyamı bırakıyorum. Ve şekerimi bırakıyorum. Bir su bardağı da irmiğimi bırakıyorum. Ve şimdi bir litre de bir paket de süt bırakacağım içine. Evet, bir paket sütümüzü bırakıyoruz. Şimdi ocağımıza bırakıp e, irmikli tatlımızı pişireceğiz. Evet, e, irmikli şeyimizi, kremamızı pişirdik. Şimdi borcamımı ben e, suyla yıkadım. Yani böyle suyla yıkayıp suluyken boşaltmamız gerekiyor. Şimdi irmikli kremamızı döküyoruz. Güzel borcamımızın altına eşit miktarda yayıyoruz irmik tatlımızı, kremamızı. Şimdi çilekleri rondoda, blenderda çekip üzerine sereceğim. Evet, çilekleri de blender'a bıraktım. Şimdi çilekleri blenderda biraz ufaltacağım. Sonra irmikli tatlımızın üzerine sereceğim. Evet, çileklerimizi çektik. Şimdi çileklerimizi seriyoruz üzerine. Çileğimizi serdikten sonra şimdi pudingleri paketlerin üzerindeki tarife göre pişirip onu da üzerine dökeceğim. Evet, çileğimizi tamamen serdik. Şimdi ben e, irmik pişirdiğim tencerede pudinglerimi pişireceğim. Üzerindeki tarife göre süt miktarını da ekleyip muzlu pudinglerimi pişireceğim. Muzlu benim pudingim. Siz istediğiniz pudingle yapabilirsiniz. İçine istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Kivi, muz veya da kayısı da olabilir. Çok güzel oluyor. Şimdi pudingimi de pişirip üzerine sereceğim. Evet, ben kusura bakmayın söylemeyi unuttum. Bir paket de kakaolu bisküvi çileğimizin üzerine böyle seriyoruz. Ama sermeseniz de olur. Fakat biraz kalın olmasını istiyorsanız serseniz daha güzel yakışıyor.
Evet, bisküvilerimizi de dizdik. Pudingimizi de pişirdik. Şimdi pudingimizi de üzerine döküyoruz. Evet, pudingimizi de pişirdik, üzerine döktük. Bunun e, soğuduktan sonra dolaba bırakacağım. En az dört beş saat de dolapta dinlenmesi lazım. Tabii ki soğuduktan sonra ben e, kesip dilimleyip tabakta size fotoğrafını yayınlayacağım. E, İnanın çok yerken zevkli yiyeceğiniz bir tatlı, çok güzel bir tatlı oluyor. Siz de yapar yerseniz şimdiden afiyet olsun.